Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beraber ablamla birlikte Brawl Stars oynuyoruz. O da götünü döndü, ben de döndüm. Arkadaşlar her, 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 bakın. Bu özelliği çok seviyorum ya. Dönüyorsun. Neyse, neyse abla oyuna geçelim. Arkadaşlar Brawl Stars adında ücretsiz bir oyun. Google Play'e he, he Brawl Stars diyerek ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Biz ve
Let's go get him.
kırk beş tane farklı farklı karakter var. kırk beş tanesini çıkarınca oyunu bitirebilirsiniz. Biz, biz ve şu an bu adamı yok etmeyi planlıyorum. Dedeyi, dede kafayı. Dede kafası. Arkadaşlar o dondurdu beni. Hemen kaçıyorum. Aa, dondurdu. Patlattı. Neyse. Arka, arkadaşlar. Her, her, hemen bunun sesini kısayım. Arkadaşlar e, bugün baya güzel bir gün çünkü e, çok nadir olan bir şey hey oldu. Ha, ha, abla ablamı görebildim sonunda. Oh be. En az bir yirmi üç gündür falan görmüyorum.
Evet, daha fazla.
Aynen.
Ben sınava girdim biliyor musun?
Oo yazık. Adamı ya adamı yendim ben.
<gasps> Mete kaç, buralar çok güçlü.
Ya o, o bana bir şey o bana bir şey yapamaz ki.
Ama senin beş canın var. Bunu öldürebilirsin aslında.
Bu karakter çok güçlü. Tüm karakterleri yenersin bunu. Frank'i bile yeniyor bu. Bak izle şimdi.
Oo.
Gördün mü, orada büyük bir şey yaptı.
Evet.
Arkadaşlar kaybettik. Neyse görev yapıyorum ben abla. Bunu değişmeyeceğim.
Tamam.
Dur bir dakika. Bir saniye bir saniye dur.
Ben bunun ultisini tanımıyorum.
Dur dur. Dur bir saniye. Sohbeti niye kapıyorsun?
Sohbeti kapamıyorum. Ben ben yaşımı ben yaşımı on üç yaptığım için soh yani on sekiz yaş altı da konuşulmuyor.
Kapamışsın.
Sen eskiden oynadığın için.
Neyse arkadaşlar bu, bugün e, Brawl Stars oynuyoruz ve ablam e, iki bin canlı bir karakter seçti. Onun adı ne? Ben Nani.
Nani
Abla ha, abla günün sorusu. Ha, neden her, her isminin sonuna sonuna ha, emojiler koydun?
emojiler güzel duruyor diye koydum.
Garip bir cevap. Dur ben geldim.
Yendim.
Senin Mete günün sorusu neden senin adın Haydar?
Anani. Çünkü çünkü komik olsun diye. He he. He, geçen Tomar yedi yüz elli üç ile karşılaştım. Sen kimsin desin diye.
Bir ara senin adın köfteli biber değil miydi?
Yok köfte biber. Ha, Roblox hesabım hala duruyor.
Hmm.
Normalde Mete heydi benim adım Brawl Stars'ta da. Semih abime dedim abi benim ismimi bir Haydar yap. Ha, ha, öyle oynayayım diye. Ay sen babana gel, babana robotçuk. Gel sarılayım sana. Ölürsün böyle. Aman daban da doban. Daryl çıkarmadıysa yok artık.
<gasps> Çok canım var adamın. Mete ölme. Mete onları alsana.
Nasıl alayım abla? Adam orada nöbet tutuyor.
on üç, on dört, on beş oldu. Mete geliyorum.
Aman doban doban.
Aa kaç robot geldi robot.
Ya robotu ben tek atacağım. Bak izle. Gelsin. Gel bakayım. Babana gelsen babana. Ablan.
Oho öldüm bile. <laughs>
Aa! Robot.
Mete yeşil şeyler canını azaltıyor biliyorsun değil mi?
Aynen onlar can. Can azaltıyor. Dur dur bak izle. Ha. Şimdi o onunla uğraşırken bir tokatı vuralım.
Oo. <gasps> Birinci olduk.
Arkadaşlar birinci olduk. Çok mutluyum.
Artı elli iki geldi bana.
elli iki mi? Heh.
Evet.
Arkadaşlar her, her şimdi hmm, sayamadım. sekiz, altıncı tura gidiyoruz. altıncı tura girdik. Şimdi.
Kutu alalım ilk başta. Direkt adamlarla.
Of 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 of.
Var.
Osurdu adam bana. Sen kaç. Adam osurdu bana.
Osurmadı, sen ağzınla yaptın onu. Aa, öleceğim. Öldüm bile.
Gördüm. Tekrar oynaya bas.
Tamam.
Yani buna bas.
Ya bak.
Neyse. E, arkadaşlar her e, yedinci tur. Hadi bakalım.
Video kaç dakika oldu?
Şu an altı dakika.
Tamam.
Ah!
Mete orada savaş var. Mete bunlardan kaçalım ilk başta. Hesaplaşmaya gidelim.
YouTuber! YouTuber!
Bunlardan gel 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 şuraya gel.
YouTuber'a karşılaştım pandayla.
Tamam, hareket etme. Hareket etme.
Ben de video çekiyorum gerçi. Çaldan çıkınca oluyor. Üç kişi, üç takım kaldı. Abla hareket et. Supercell hel hareket etmeme uyarısı veriyor.
Az önce verdi, hareket ettim gitti. Tamam, şimdi yeşil şeyler geliyor. Şu tarafa gidelim gel.
O gaz çok fena. Bin hasar veriyor. Bak göstereyim mi?
Hayır hayır gösterme, biliyorum.
Bak gördün mü? Çok ölümcül onlar.
Hı.
Hareket et.
Ay Mete geldiler.
O bir şey yapamaz ki bize.
Gelin bak, kafanı öyle öne doğru eğiyorsun, sonra diyorsun ki benim buram ağrıyor, oram çıktı.
Of! Nereden bildi orada olduğumuzu?
Pelin, bunu otuz beş yaşına kadar giyeceksin.
Allah! Allah! yirmi enerjisi var! yirmi enerjisi var!
Bunu otuz beş yaşına kadar giyeceksin.
Nereye kaçacağız? Allah! yirmi bir enerjisi var abla.
Duydun mu? otuz beş yaşına bulacağım seni Mustafa. Bunu otuz beş yaşına kadar.
Abla yirmi bir enerjisi var. Baksana şuna.
Evet.
Abla otuz beş yaşına kadar bu çocuğa ceket almayacağım.
Mete buralarını keselim.
Ne? Arkadaşlar her yine sıfırıncı oldu.
Bunu El Primo alacağım.
Karakter!
Karakter mi geldi?
Aynen.
Bakayım.
Dur.
<laughs> Bakacağım bakacağım.
Nerede? Bu gelmiş.
Oyna oyna. Bu ne kız? Şuradaki kutuyu aç bakayım.
Yok o onu açtım da çıktı bu zaten.
Bekle bekle. Bir tane karakterine güç ver.
Şuna vereyim.
Tamam. Şimdi güçlüsü, güçlü olanını al. Bu, bir daha bu karaktere girip çık. Yükselt.
Hayır yükselme.
Ama o zaman gücün gelmez. Yükselt yetmiş beş T L bir şey olmaz.
Karakter çıkmaz hayır ya. Karakter gelmez.
Niye gelmesin?
Karakter gelmez ya.
Tamam o zaman hazıra bas. Bir sürü kutular var ileride.
Bu ne, meyve suyu mu atıyor?
Hı?
Ne hızlı vuruyor değil mi? Bak. Bak bana karışma. Yeni karakter. Bunun adı ne? Surge'tü.
Of, o ne? Yeri kırdım.
Ya canım yüz on dörttü. Bu karakterin çok güzelmiş değil mi?
Aynen.
Yakından mı vuruyor uzaktan mı?
Yok, bu uzaktan da vuruyor. Bak uzaktan da vurdum. Sen devam. Abla bir, yan hesapta da vur vardı bu benim. Hem, hem yan hesaptan haptan oynuyordum bununla. Çok güzel.
Tam ölecek şimdi bu.
Ölemeyecek, sen öldün.
Ben öldüm.
Arkadaşlar her her bayağı bir e, güzel. Şöyle hemen arkadaşlar her her bayağı e,
Ya bu karakter neden bu kadar güçlü?
ne, ne kadar o kadar, çünkü on altı yük olmuşlar. Baksana üzerlerinde on altı yazıyor. on dokuz oldu şimdi.
Of Mete, biz bunları nasıl yeneceğiz?
Yenemezdik zaten. İntihar edeceğim. İntihar edemeden onlar öldürdü.
Evet.
Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim. Hem, hem bugünlük bu kadar. Her, her, her başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.